Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sıfırdan serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Biliyorsunuz hesabımız çalınmıştı ve ikinci video ile bugün karşınızdayım. İlk videoda yirminci klasmandaydık. Bu videoda ne yapacağız dostlar? Bu videoda hemen gireceğiz. Sezon pasa süper bir indirim geldi. Hemen sezon pesimizi çekeceğiz. Şöyle bir alalım dostlarım sizlerle birlikte. Sezon pesimiz geldi. Ve buradan ödüllerimizi şimdi toplayalım dostlarım. E, temsilciden bir Dimarco çıkarttım yetenek avcısından. bin sekiz yüz altın istiyor. Hemen onu çekeceğim. Burada altını alıyorum. Burada elması alıyorum. Burada yine altını alıyorum. Burada da form takviyesini seçelim dostlarım. Bir de yetenek avcısı nadir verdi bize. Buraya kadar kasmışız. Ver buradan da elması kral. Ve iki bin iki yüzümüz oldu dostlar. Şurada keşif sonucunda Dimarco çıkarttım. Bu arada bunu en düşük yetenek avcısından çıkarttım dostlarım. Yani bayağı bir şansımız yaver gitti. Ve takımımızın ilk altın kartı, ilk transferi Dimarco. Hoş geldin. Bu takım zirveye oynayacak. Bu takım küllerinden doğuyor. Sıfırdan başladığımız hesabımıza ilk altın kartımızı çekiyoruz dostlar. Hoş geldin Dimarco. Hoş geldin sevgili dostum. Di Marco'yu hemen buraya koydum. Kadromuzun son hali bu şekilde arkadaşlar. Yolculuğumuz devam edecek. Şuradan mücadelelerden de bu ödüllerin hepsini de sizlerle beraber toplayayım dostlarım. Ver kankacığım ödüllerimi benim. Buradan bir ajan aldık arkadaşlar. Yaygın ajan. Bunu da açarız şimdi videoda. Ver bakalım dostum. altı yüz on beşimiz var. Buradan da özel koç nadir geldi bir tane. Gerçekten bu e, indirim iyi oldu dostlarım sezon pes adına. Şimdi transferlere gidelim arkadaşlar. Şundan bir vazgeç diyelim. Sen bir git kardeşim. Buradan nadir temsilci açıyorum ama altı yüz on beşim var. O yüzden alamayız. Biz de buradan arkadaşlar temsilciden yaygın açalım. Bakalım kim verecek. altmış dokuzluk bir stoper çıktı. Fena değil. Güzel. Çok kötü de değil ama bizim kadromuz için iş yapacak bir adam buradan çıkardık. Hemen onu da ekledim. Şu adam çıktı. Calvo. Dimarco ve Calvo. İlk altın kartımızı da aldık arkadaşlar bu videoda. Biraz daha altın kastıktan sonra da arkadaşlar buradaki yetenek avcısından nadiri açarız bir diğer videomuzda. Stadyumumuz ne alemde, hemen size onu göstereyim dostlarım. Stadyumu ufak bir yükseltme yapmıştık biliyorsunuz. Geçen videoda dokuzda. Buradan da stadyumu yükseltsek acaba ne olur? on bir olur ama altınımız yetmiyor. Bir maç hemen burada sizlerle beraber patlatalım arkadaşlar. Bu arada yirminci klasmandan başlamıştık biliyorsunuz. Onu da on sekize kastım dostlarım. Hemen bir Dimarco ile bir maça girelim dostlarım ya. Bu videoda bir live maç atalım. Bakalım ne olacak.
Hemen şuradan bir Wi-Fi ağımı değiştirmek istiyorum ilk baş. Buradan Xiaomi'ye girelim. Yeni bir düzenek kurdum arkadaşlar bu olayla ilgili de. Videoları çektiğim yere bir ağ güçlendiricisi aldım. İnternetin kopmaması adına bu ağ güçlendiricisiyle artık canlı yayınlarda da bir sorun yaşamayacağız sevgili dostlarım. Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Sıfırdan serimiz tam gaz devam edecek. Elimden geldiğince her gün D L S videosu atmaya çalışıyorum dostlarım. Sizler için emek veriyorum. Size bir beğeniyle beni gerçekten mutlu edip yeni videolar için de bana teşvik edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başladık bakalım. Da Cunha, Ferro, Dybala. Dybala aktardı pasını. Bros. Oo, hocam adam sakatlandı. Bu nasıl bir faul? Bu kötü oldu. Yapar mıyız buradan Dybala'yla? Şöyle bir vuracağım. Haydi bakalım Dybala. Dybala geliyor. Dybala vuruyor. Mükemmel bir gol atıyor Dybala. Pişman ettik onu kart gördüğüne pişman. Hem adamımızı sakatladı ama Dybala o muhteşem sol ayağıyla mükemmel vuruyor dostlar. Maç daha yeni başladı. Konsantrasyonumuzu kaybetmeyelim. Şimdi Nuno Santos. Topu tutamadı. Top el değiştirdi. Şöyle uzun atalım. Ferro. Arkaya Dybala. Alır mısın onu? Alamadı Dybala. İleriye doğru gönderiyor. Savunmamız sağlam. Yenk. O pası atman lazımdı Yenk. Aman bir hata yapmayalım. Aman bir hata yapmayalım. Leno vur topu taca. Çok güzel. Riske girmedi Leno. Bamba. Cunha orada. Kötü bir pas. Neyse ki top yine bize kaldı. Şimdi çıkıyoruz hızlı. Rodriguez'in önüne. Rodriguez'in bir adım gerisine kaldı ama Rodriguez hızlı. Kalecisini de açtı. Rodriguez orada bir karambol. Top rakipte kalıyor. Döndürmeyelim. Çok güzel. Dybala'ya aktarabilir miyiz? Panikledi. Panikledi. Topu taca gönderdi. Panikledi dostlar. Yenk yap ortaya oğlum. Di Marco. Di Marco. Etkisiz bir vuruş geldi. Yeni altın kartımız Di Marco'dan. <coughs> Kısa oynadı ama hayatın hatasını yaptı. Dybala iki sıfır. Hayatın hatasını yaptın o pası atarak dostum. Üst üste hatalar yapıyorsun. İlkinde faul yaptın. Free kick'ten gol yedin. İkincide de kalecinle yaptığın büyük hatayı affetmedik dostlar. Ve baştan çıktı rakip gördüğünüz gibi. üç sıfır aldık arkadaşlar. Yeni transferimiz Di Marco ile on sekizinci ligi de atladık dostlarım. on yedinci klasmandayız. Sıfırdan serimiz devam edecek. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Serinin devamı için dostlarım. Hoşça kalın.